Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir lobi troll videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir arkayı boşaltalım.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah.
Evet, arka planı da boşalttık. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi lafı daha uzatmadan videoya geçelim. Ali Uğur. Bakalım yapacak mı?
Ya Diablo.
Oo. Oo, kime yaptı? Kim bize karşı verdi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kral hiç uğraşma. Çeksene şu 300 çerçeveyi.
Kim o?
Kral Diablo var ya. Bak Diablo saplar var söyleyeyim mi? Adam YouTuber.
No.
Çekecek birazdan çerçeveyi, onu bekliyorum ben de zaten.
No.
Ya adam 500 vardır oyuncu.
Oo.
Hep bir 300 çekiyor ama.
Çekecek birazdan çerçeveyi, yok.
Öyle. Ya bunu getirmemelilerdi ya. Evet. Yaptın. Devam, devam.
Bu nasıl ya?
Hadi kral çek şu 500'ü. 500 mü deniyordu neydi abi, çek artık.
Ya bu adam ya
No.
Yok ki.
neyse bu adam bayılıyorum ya.
Çekeceksin zaten birazdan oğlum. Uğraştırma beni, çek.
O zaman şöyle bari kıyafet çekelim.
Ah, ne güzel.
Lan Diablo ya.
Adamı niye attınız?
Adamın hesabı çok iyi. Uy baba da çekti. Kral iyi biliyor.
300'ü de çekelim.
Sırf sen de gelmek için var ya tüm destansların şeyine giriyor ama takımına. Ha çekti ama.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Gel gel gel. Bunlardan bir iş çıkmaz.
Mir Fero.
Babacım.
Abi ne olur abi.
Canlar hele biraz.
Ne olur abi.
Abi ne olur abi.
Ne koyayım, o kadar çok kurallar mı lan Firavun'u?
Gel gel.
Gel gel seni öyle alayım cano. Gel seni öne alayım. Sen kapışmak mı istiyorsun evlat?
Hadi beyipsi o adam.
Kapışmak mı
Miro.
Evet hadi gel.
istiyorsun evlat?
Hadi gel.
Ana. Kara Bey canım bana istek at.
Emoji yap.
Lobiden 2 dakika biraz lobiye hafifletin, buna dersini vereyim.
He.
Al maskeyi taktı.
Gel gel.
Abi o gel dublaj verse.
Al Firavun maskesi. Geliyor.
Korona. Beni biraz sana o.
Kara Bey canım 2 dakika, 2 dakika bize müsaade et, istek at canım.
Abi şey emoji.
Tamam canım.
Abi Diablo mu emoji çek ya?
Ben sonra alırım. Katar sen de çık. Dili deribirine. Canım gel.
Hadi gel.
Gel emojilerini yap.
Hadi gel.
Dersabi de yakalı sarı.
Ben de yaptım hadi.
Dersabi de dersabi de kota joyda.
Gel.
Kadar doy doy.
Dersabi de kota joyda.
Onlar aa, aa,
La oğlumun oğlu niye maysi sen çektiğin emojileri yapıyorsun? Onlar herkeste var.
Tamam Mythic dışı yapalım.
gel. Bana kombin göster.
Kombini mi göstereyim?
Hacı hesabı dek buraya. Hesabı buraya dek. Ne diyeyim ya öyle?
Kombini birazdan göstereyim.
Oo, evet demiştir bir defa. Kahraman lo.
Gel gel.
Vera kurri mi vera nebi pisir ki mi vera men.
Orada da iki kişi tabi tabi. İki kişi kadar kaçıyor.
Şunu yaptım. Hadi ben ikisini yapayım.
Mava bu tekalo.
Hadi bunu yapayım. Lanım yeni gelen emojileri yapıyor ama. Al ben de bunu yapayım.
Kur'an
Kuzey senin emojin bitti. Niye durdun?
Nerede emojim bitti? Yapıyorum ya.
Bitmiyor. Ada bu bittikten aşağı gidiyor ha. Dökül lan. Dökül emojileri dök.
Gel gel gel.
Anladım ben seni. Sende var var.
Gel gel.
Sende var var. Var var. Dökül.
Gel gel gel.
Belli oluyor.
Az önce laf atıyorlardı. Şimdi sende var.
Anam dedun annem hem kutin noftaşke gavi dem ku dedun ev yeke. Ha kuri beni.
Vardı. Kanalı ilmi ne için demişken.
Sen bu lobiyi boş mu zannettin ha?
Ben en iyisi
Ha bu lobiyi boş mu zannettin oğlumun oğlu?
ilk suitleri çekeyim çıkayım ya.
Ha? Gittin ölüm makinasına oğlum. Ha gittin ölüm makinasına. Biz de mi sana ilk çekelim? Ha? Ha giremin.
Araba kuna gel havaşar.
Hadi gel gel gel.
Ha?
Yap hadi yap. Ha.
Koy bize ama Diablo
Kuzey çıkarta men çıkarta go.
Ha. <laughs> Olacağı buydu. İyi video başlığı da çıktı.
Şu adam kendine çok güveniyor. Kapışsana bununla.
Gel gel. Başlayalım, no problem.
Bakmam lazım hesabın içine.
Hesap.
Ya alır kanka bize.
Abi hesap bak
Dışından böyle gözüküyor, ben anlarım kanka hesap.
alamaz oğlum. Ne almaz ama bir tane tek silah yedi oğlum. Alamaz lan. Her türlü alırsın lan.
Yok canım, alamaz alamaz.
70 de hesap ama.
Bir yapın bakayım nasılmış, merak ettim ne olacak.
Aynen. Bak Zehra Hanım yani şey yapıyor. Lütfen kanka bir erkekliğini ortaya koy ama alırsın lan.
Alırsa ben onu postalarım, sen canını sıkma.
Bence de gel gel.
<laughs> Aa hanımefendi ama olmuyor lütfen.
Gel gel.
<laughs>
Abi kapış kapış kapış.
Şimdi bu dansı ne yapacaksın? Al götüne soklar gibi yap.
Start the match.
Ya ona göre dans.
Tamam kanka başladım işte,
Ama
Hadi gel.
görünmüyor mu?
hanımefendi. Hanımefendi lütfen sessiz olun.
Bir dakika.
Tamam ya o emoji zaten herkes biliyor amına koyayım. Şey yapma.
Tamam, varsa var, ne diyeyim.
Ah.
Ben de yapayım.
Tamam kanka ben de onu diğerini yapıyorum, iyi misin?
Tamam kanka işte o da başka bir tane yapıyor.
Tamam kanka diğeri yok diye ben de bunu yapıyorum.
Tamam ama sen ikinin aynısı var işte, şimdi sıra sende.
Evet.
Tamam.
Geldi hayallerimde.
Alayım.
Hayalindeki mi?
Aa ikisi de giyiyor yemin ederim. Ya yok yani gelişi çok güzeldi o yüzden söyledim. Kendisine söylemedim.
Bunun bir de hanımefendi bir de gidişi var, haberiniz olsun da.
Ay nasıl gidiş?
Yapalım Godzilla'yı da.
Boş.
Oğlum bu adam bizi alır ama.
<laughs> Boş ver bir daha.
<laughs> Siktirin gidin lan.
Kanka kapışsana sen nereye alıyorsun ama mal mısın oğlum, zırh mır çek bir şeyler yapalım bağlan.
No.
Oğlum adam alır beni, adam alır alır, ben anlarım kanka.
Ben kendim sana kendim. Dostum hesabına 100 bin lira fiyat çekmişsin amına koyayım, alırsın sen.
Çekelim bunu.
Devam et sen bir.
<laughs>
Ya bu adamın donu yok bende ya.
Bu bizi sikmez.
Öyle şey şey gibi.
Kanka gel sen bana 50 bin lira hesabını atayım, ver hesabı bana.
Ona karşılık
Kaç?
50 bin lira atayım, ver hesabı bana.
şunu yapayım.
Kanka valla var 55 bin istiyorsan verelim sana Firavun 7. Krem merev yok ama.
Yok kanka onlar değil işte ama ben senin
Ama çok sağlam emojiler var, haberin olsun. Çok sağlam emojiler var.
Ateş sağlam mı?
sen emojiye devam et. Sen emoji kapışmaya devam et. Öyle konuş. Dostum ben senin hesabı beğendim ya. Sen hesabını ver bana. Sen hesabı bak ciddi fiyat ne kadar? Oğlum 100 yetmez ama ne alıyorum ama 500 destansı hesap 100 milyar olmuş. Sen haberin var mı?
Abartma kanka 500 100 olamaz, iyi misin oğlum?
Kanka üçünüzün hesabına 1,5 TL veriyorum.
Yemin ediyorum Allah Kur'an çarpsın ki geçen
Yok ama ona karşılık
Red Emre geçen hesabı sence kaça bir tane hesap verdi 500 destansı?
bunu yaparım.
150 bin lira verdi lan.
Kaç?
150 bin lira. Sen devam et emoji.
Kanka şimdi bak yanlış anlama, hesabın içine bağlı.
No.
Ya bunu kapatma, şu şey yapma. Aynı emoji yapma kanka. Başka bir emoji yapma. Az önce onu yaptın zaten.
Ha ben bunu yaptım değil mi? Kanka beyin gitti valla.
Kanka bunu da yaptı. Tamam.
Onu da yapayım.
Tamam.
Yaptım ben de.
Oğlum bu sağlam amına beni yemeyin ben anlarım kanka derim.
Ha, kapışsana kanka sen ne yapacaksın sağlam cartı curtu kapış işte. Oğlum bak burada hanımefendi seni izliyorum.
Nerede?
Belki yendin amına koyayım. Nereden biliyorsun?
Evet, ala.
Kanka ben eminim yenileceğime. Ben şey ben emojiyim fazla yok valla.
Benim de ölür ben senden o kadar emin değilim.
Ben kendimden emin değilim. Ben diyorum ki adam yenecek. Anladın mı ama yeter ha.
E tamam sen yap ya.
Kanka bitmek üzere bitmek üzere. Sen yap yap. Devam et sen. Onun emojileri bitmek üzere.
Godzilla, diğer Godzilla.
Ben emojilerini biliyorum.
Oğlum adam 84 seviye beni yemeyin burada.
Dan.
Kanka 84. Oğlum ben sana 100 seviye hesap getireyim. Allah Kur'an çarpsın ki hesabında hiçbir bok yok lan.
Kanka adam vallahi sağlam. Bak ben direkt anlıyorum cidden öyle.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz sağlam falan değilsiniz bu arada.
Devam.
Aa, hanımefendi.
Adam bizi abla değil.
Hani şimdi emoji falan geç de ben TDM'de kimseye dengimi görmedim ha, haberiniz olsun. Değilsiniz diyorsunuz ya.
Ya bunlar sağlam değil. Bunlar sonradan çıkmış emoji. Eski emoji değil ki.
O zaman
Nereden çıkmış?
Aynen hanımefendi.
hazır ol o zaman.
Get ready.
Bunlar hepsi çöpte buldular ya.
Bunlar şey ya belediye dağıtıyor da biz aldık böyle yolda.
Start the match.
Evet, belediye dağıtıyor biliyorum zaten.
Aynen.
Ha, ben de biliyorum.
İzle izle Zehra izle. Belediye de görüyor musun?
Şu yaptığın emojiden bir salak hesap vermişti bana.
Vay be.
Onda da vardı.
Aynen kanka adamda X suite yok.
Ama C.
Adam sağlam değil evet.
Tek neymiş Allah için sonradan çıktı kanka.
Kanka.
Bunları yapmayın yani. Enayiler bunlara çöp
Tamam beni yemeyin.
Aa,
attı. Sonra da kutulara geliyor.
Ben anlarım zaten adamın sağlam olduğunu.
En sonunda da baby çekelim.
Dino Partner yeter ama.
al kanka nadirlik.
Diablo, emoji çekeceğine konuşsana. Hayırdır ne oluyor? Niye konuşmuyorsun?
Ha, <laughs>
Aa, hanımefendi o konuşamaz.
ben konuşamam hani.
Neden dili mi yok? Dilsiz mi?
Aa, aynen. Dili yok onun.
Adam var kanka. Adamın hesabı nadir. O iki kanka iki
Nadir kanka seninkinden daha.
Eline sağlık.
Ya sen ne?
emoji yeter amına.
Beni lobiden atmayın, bekle gidiyor.
Seni atıyorum.
Reis sen de o iki emoji yeter bu arada haberin olsun.
Eline sağlık.
Eyvallah senin de.
Eyvallah.
Dino.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.